Evet arkadaşlar, bu susuz zeytin. Taneleri görüyorsunuz. Bak daha şimdiden buruşmuş. Bak görüyorsunuz. Gelişimin dönemini et yapamadı. Et yapamazsa ne olur arkadaşlar? Tane de olmaz. Tane gelişimini tam sağlayamadığı için yağ oranı da düşük olur bunlarda. Çünkü neden? Yalnız kabukla etin arasında çok az bir yağlı kısım kalır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sürgünler de bak ne kadar kısa oldu bunlarda. Görüyorsunuz çok kısa. Yeni seneye zeytin, hani her sene zeytin olur derler ya. İşte bu zeytinler bir sene verir, bir sene veremez arkadaşlar. Ha tabi hava şartları nedeniyle ötekiler de vurur, don vurur, kıra vurur, bilmem ne yapar. Ama öbür türlü her sene zeytin vermesi için sürgünlerin büyük olması lazım arkadaşlar.